Çok güzel olmuşsun. Hatta fazla güzel.
Kaçta bitiyor bu parti?
2 gibi biter herhalde.
2 mi? Çok geç iki.
Merak etmeyin, biz 1'de geliriz.
12 iyi. Hadi geç kalacaksınız Özgeciğim.
Hadi bakalım. Dikkat edin kendinize.
Merak etme baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Aklımı çıkardın güzel kızım.
Dedeciğim merak etmeyin. Vallahi iyiyim şimdi. Ben zaten kendim için değil, bebek için endişelenmiştim.
Yenge, sen ablamın eski odasını hazırlat. Burada kalacak.
Tabii tabii çocuğum. Şimdi söylerim Seher'e.
Demek taşın altından Ali çıktı ha? Çok şaşırdım. İş dünyasının en başarılı adamlarından biridir oysa. Vakti zamanında birlikte iş bile yapmışlığımız var.
Hepsi benim yüzümden. Hepinizden özür dilerim. Ama artık bitti. Ne kitap umurumda ne de başka bir şey.
Hayatım o da ne demek? Vaz mı geçeceksin? Hı hı. Hayır. Bu yaptıklarını o adamların yanına mı bırakacağız? Hem sen bir Kemal abi arasana. Benim ona anlatacaklarım var. Ama bak söz ver, bu sefer sen karışmayacaksın. Bırakacağız işi, polisler halledecek, tamam mı?
Ya abla delirdin mi sen? Sana ne? Bak az kalsın ölüyordun ya.
Hayatım bak ölmedim işte. Adamlar sevkiyat yapacaklar. İş üstünde yakalatabiliriz.
Hayır abla, sen bu işe karışmayacaksın, tamam?
Berkçim, bu adamlar hepimizin canını yaktı. Hapiste geçirdiğin günleri unuttun galiba.
Bugün seni öyle görünce unuttum tabii.
Berk tamam, tartışmayalım.
Evet, tartışmayalım. Kemal'i filan da aramayacaksın, anladın mı? Bu iş burada kapandı.
Berk.
Berk.
Dur kızım, ne yapıyorsun?
Ay kızım dur, Nereye
Yok.
Kalkma.
gidiyorsun?
Bahar.
Eyvah, otursana. Otur çocuğum.
Yok yok, iyiyim ben, tamam yenge.
Hay Allah, ben de gideyim.
Ay! Ay! Orhan! Orhan koş!
Ne oldu Rukiye?
Orhan koş, doğuruyorum. Geliyor Orhan. Gümüş kız geliyor.
Nasıl gelir Rukiye? Daha bir ayı var.
Geliyor işte, bir ayı mı dinler Orhan?
Ben ne yapayım şimdi peki Rukiye?
Ay ne bileyim Orhan, bir taksi falan çağır. Hemen gidelim.
Tamam hadi kalk. Sen bana yaslan. Kalk kalk kalk. Derin nefes. Derin nefes al. Sakin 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 sakin.
Canım sen geç, ben bir anneanneme bakacağım, tamam?
Tamam canım.
Gümüş.
Hah.
Mehmet içeride değil mi kızım?
İçeride anneciğim.
Ah kızım, telaş etmeyeyim diye bana telefonda dememişsin ama... deseydin daha erken gelirdim eve.
Haklısınız anne ama... Vallahi ne yapacağımı bilemedim.
<laughs> Neyse artık.
Ay.
Kızım, sen iyi misin?
Anne, başım döndü ya bir anda.
Ay yoruldunuz tabii. Mehmet de perişan olmuş, yüzünden düşen bin parça. Neyse sen gel şöyle uzan.
Yok anne, ben sabahtan beri bir şey yemedim. Biliyorum ondan oldu.
Tamam kızım, ben şimdi Seher'e söylerim bir şeyler hazırlar ha.
Tamam, tamam anneciğim.
Hayatım, tabii ki benim için endişelenmeni anlıyorum. Ama bak, İyiyim işte.
Bugün tehdit ettiler. Ama yarın ya dediklerini yaparlarsa ne olacak abla?
Tamam peki ne yapalım? Ömür boyu onlardan korkarak mı yaşayalım? Hepimiz girdik bu işin içine. Artık bitsin. Bitsin ki hepimiz mutlu olalım.
Tamam ama sen karışma abla. Ha o Gökhan ne istiyorsa onu yapsın. Anladın mı?
Bak böyle deme. O benim kocam, her şeyim. Bebeğimin babası. Onu yalnız bırakamam.
Ama sen kaçırılırken o seni yalnız bırakmadı mı abla?
Berk, bak ona kızmanı anlıyorum tamam mı? Ama herkes hata yapar. O bizim yüzümüzden işinden oldu. Bir kere gelip şikayet etti mi? Ha? Aylardır verdiği yemeğini çöpe attı çocuk. Niye? Tabii ki beni korumak için. Şimdi ona sırtımı mı döneyim? Bunu sen de yapmazdın.
Bu gidecekleri yeri biliyor musun sen?
Hı hı.
Keşke taksiyle gideceklerine biz götürseydik. Bir yerde de çay içer oyalanırdık. Sonra da alır geri getirirdik.
Levent sus artık. O kocaman kız diyen karıma ne oldu ha?
Çok abarttım değil mi?
E biraz.
Of, ne bileyim. Tekrar üzülmesinden, incinmesinden çok korkuyorum. O kadar zor atlattı ki o son olanları.
Gülsün. Bizim de bir çocuğumuz olsun ister misin? Yani bu konuyu konuşmaya çekiniyorum ama tıp ilerledi. Şimdi bir sürü yeni yöntem var. Ha? Denemek ister misin?
Ben bu konuda çok yoruldum. Çok denedim. Hem artık öyle genç de değilim. Seni de kendimi de üzmek istemiyorum. Hem Özge de benim kızım değil mi?
Tabii öyle hayatım. Ben yine de bir şansımı denemek istemiştim.